<laughs> Şu manzaraya baksana, manzara çok iyi ya. Ben buraya daha önce gelmedim. Burası Kapıkaya'ymış. Bu taraflar değil mi? Şuraya baksana ya. Burası İsveç, İsveç'ten bir yer olsa beğenirdiniz değil mi? Ama burası Samsun. Bak Binararlar, C R F'ler, M T yediler, F Z sekizler.
Kayar kayar. Kanka şişleri uzun zamandır açmamış haller.
Çok iyi ya. Vallahi hayran kaldım buraya. Şuralara baksana. Vallahi on defa daha söylesem on defa daha şuradan çıkacağız. Tamam, düşmeyelim. İyi mi orası? Değil mi? Götü başı yarmayalım orada. <laughs> Yapacak bir şey yok. Ha, ha biliyorum onu. Bir dakika. Aşağıdan çektim de balık gözünü aldım, çok güzel oldu. Yoksa
Al geniş açıyla. Bir de bana güzel bir poz verdir.
şuraya bak ya.
Sen ver, ben göremiyorum şu anda ışıktan.
Ya bir de burası uçurum değil mi?
Ah, gözlerim kamaştı lan.
Ne demiştin abi sen?
Videolarda ben ne kadar görünürsem izlenme oranı o kadar artar. Ona göre beni ön plana çıkarırsın artık.
<laughs> Tamam abi. Ben aşağı iniyorum.
Bir arar burada var.
E, o da var doğru. Sen binararla yukarı zor çık, kolay. İyi çıktın, ben sana söyleyeyim.
Yani.
Orada an
Bir R
Ya bir R yirmi beş
şurada bir
yirmi beş
kadar değil.
kere şurada bir kere kaldın ama onun devamı zor yani.
Kardeşim <laughs> debriyaj yandı yani.
Ben ben dedim ki orada kesin ben orada bir yerde kalacağım. Bak şurada bir yerde kaldı da sonra çıktı Allah'tan.
Sen debriyaj çekmedi mi?
Benim debriyaj çekti de şu kenarda şurası var ya. Alt kayınca, toprak kayınca ister istemez.
Alttan gazı alsam gidiyor.
Evet ama alamıyorsun.
Alamadığın için tamam mı? E, geri düşüyor. Devirden düşüyor.
Ben senin kaldığın yerde niye kaldı orada dedim. Ben geldim, ben de kaldım.
Devirden düşüyor.
Sene sürekli ara gazı vermendendir yanıma gelip.
Debriyaj, debriyaj sana bıraksan bu sefer şey.
<laughs>
İkinci viteste gideceksiniz abi. Kalkarken de ikide kalkacaksın.
Abi nereye? Bir, gel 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 gel.
Bir, bir de çekmiyor motor, sen iki diyorsun.
Bir Orhan'ı gördüm. He? Bak beyaz arabanın önünde motor değil mi?
Nerede? Aa evet evet o. Orhan.
Bak birader bak siyah araba önde.
Evet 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 o o.
Önde siyah araba onun iki, iki arabanın arasında.
O. Evet o. Ben geriye doğru gidiyorum.
Aynen.
Aynen.
Abi bir el ateş etti, çekim daha.
Ya şey olur ya, boş ver.
Ha, şu an mı? Onu kırparım, bir şey olmaz. Yüzünü bloklarım.
Yok bir şey yap.
Ya bir el at daha ya, niye kırıyorsun?
Yok seni kırdığımdan değil. Bizim oraya gel, ben sana atarım.
Seni görüyoruz şu an.
<laughs> Hayır sen atacaksın, ben değil.
Şimdi bura, bura bilmediğimiz bir yer.
Seni görüyoruz şu an.
Yo yo ben değil, sen sen.
Sola bak, sola bak.
Bir şey demiyorum. Ben de atsam bilmediğimiz bir yer.
Gözünün böyle kayalar var dik dik.
Jandarma mandarma gelir uğraşır.
Arıza olur değil mi? Aynen, tadımız kaçmasın, doğru diyorsun. Efendim. <laughs> Tam arka frende iniyorum. Yavaş yavaş ama inişi gerçekten çok sıkıntı. Kendimi böyle bir kötü hissediyorum ya. Şöyle yavaşça dın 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 dın. Benzinimiz şu an üç kademe. Aşağı inene bak, yukarı çıkarken iki kademe indi. bir kademe indi, şu an üçe çıktı. İnşallah böyle gider. Yoksa rahat gideriz. Fazla zorlamadan ikinci viteste ikinci viteste böyle frenle inersem ya da motor freniyle de inersem çok yüksek devirlere çıkmasın. Ay bak çıkışı güzel. Şimdi ay, inişi ayrı güzel. Yolların kenarlarından gitmeyeceğim. Sol taraftan biraz da ortadan. Kendimde rahat bir şey, hani herhangi bir ani durumda kaçıracak şekilde. Çünkü sağ taraf sıkıntı. Bak. Gördün mü? Taş yolun ortasında durmuş. Evet, bir koku geldi. Bir koku geliyor şu an. Ya bu debriyaj sesi ya bu debriyaj değil şey. Ee, fren kokusu. Evet. Benden gelemez. Benden gelse arkaya gider. Anlayamam. Ama öndekini ancak anlarım. Evet, ondan geliyor. Aa, burası şimdi yol değişti. Yolları biraz düzleyeyim. Öyle rahat bir şekilde gideceğim. Çünkü ben bu yollara güvenmiyorum. Bugün çok güzeldi. Allah Allah Allah. Bak işte bundan. Çünkü olacağından çekiniyordum bak. Tutmadı. Hemen tutmadı. La buradan öyle bir şey oldu, kayarım valla. Çok hızlanıyor motor. Aman aman aman. Bir an çekindim.
Motorla, motor freniyle inmeye başladı.
Tamam yavaş in. Ya, yerler çok kayıyor. Ama tecrübe oldu ama.
Allah sağ olsun Erkan bekliyor. Ama buradan anam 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 anam. Buradan şöyle. Ben Orhan'ı da bekleyeyim. Birlikte inelim. Onlar önden insin. Onların yol tutuşu iyi. Buradan birlikte inmek. Şu yol iyi. Burada biraz inilir. Aynen buralara inilir ama bak yolların hangisinin iyi olduğunu şey yapamıyorum. Hayır, Orhan şimdi Orhan da arkadan geliyor. Onunla birlikte inelim. Birlikte ayrı gayrı olmaz. Birlikte inelim. <clears throat> Grup sürüşünün en güzel yerlerinden biri budur. Seni öndeki bekleyen gitmese bile arkada bekleyen seni bekler. Taş maş gelirse en azından fazla sekmeden direkt aşağı düşsün. Onlar su içecek. Ben de içeyim çünkü çok susadım. Oğlum bu ne biçim...
Aşağı inerken ön fren kullanma, tamam mı?